O eskileri. Hepsinin farkında.
Şimdi burada Survivor görüntülerin var. Burada Cansu için mi ağlıyorsun?
Evet, ya aylar sonra onu görünce ve hiç geleceğini hiç düşünmemiştim. Çünkü imkansız Cansu'nun uçak yolculuğu geçirmesi. Dedim ki teyzem falan gelmiştir dedim.
Acun bu getirir.
Şoka girdim. Hiç. Bir de kimse hiçbir şekilde söylemedi hiçbir şey. Ay, ben bunu görünce çok kötü oluyorum. Hep.
Ah yavrum.
Sen çok güçlüsün.
Rabbim mucizesini versin Aleyna'cığım.
Amin. Hep bütün hastalara amin inşallah.
Tabii kurban olduğum ya Rabbim mucizesini versin. Ah evladım.
Gözyaşına, saçının bir teline. Sen benim dünyamsın, sen benim her şeyimsin.
Ne yapıyor tepki seni gördüğünde ekranda falan?
Heyecanlanıyor, bağırıyormuş evde. Bağırıyor genelde. Yani televizyon Survivor'dayken öyleymiş. Ama genel olarak tepki veriyor yani, ses çıkarabiliyor. Hani anlatmaya çalışıyor kelimeleri.
Ve baban görmeye gelmiyor mu ya?
Ya işte yani bir ara geliyordu. Sonra bu olaylar oldu, iyice kestik tamamen görüşmeyi.
Bak ben burada Dominik'tesin şu anda. Ben bütün sayılarımı senin için alıyorum biliyor musun? Yemin ederim hepsini senin için alıyorum. Bak şu an karşımda arkadaşlarım var hepsi. Steven bak sana selam sallıyor oradan. Steven'ı sen çok seviyordun değil mi? Sürekli seni düşünüyorum biliyor musun? Sürekli seni düşünüyorum biliyor musun?
Biz seni çok seviyoruz, tamam mı? Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Emin ol buna. Hiçbir şey düşünme. Hiçbir şeyi kafana takma. Cansu çok iyi. Hepimiz çok iyiyiz. Tamam.
Anne. Gitmeyin ya lütfen. Efendim. Efendim. Ne? Beni çok mu seviyorsun? Öyle bir şey mi?
Bir şey kodlayacak.
Önemli bir şey. Bir şey mi kodlayacaksın? A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H. Şimdi mi kısa bir şey mi? A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, L. Sonraki A, E, I, I, O, Ö, U, Ü.
Lütfen, lütfen.
Lütfen ağlama. Lütfen A, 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 B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S.
Şampiyon ol.
Lütfen sakin.
S. Lütfen sen. Tamam, sonra kodlayalım.
Annem
Bayağıdır izlememiştim bu arada bu görüntüyü.
Ama çok güzel bir bağ var aranızda.
Evet.
Sen, annen ve Cansu. Çok güzel bir bağ var aranızda. Allah bozmasın.
Amin.
Seninle gurur duyuyordur tabii.
Evet, fazlasıyla kesinlikle.
Yaptıklarınla, başarılarınla.
Annem de aynı şekilde. Hani hep şey der.
Annen de öyle, evet, bak orada nasıl destekliyor seni.
Kesinlikle her konuda hep arkamdadır yani. Hep. Cansu yapamadığı için hep sen ne istiyorsan onu yap. Hep o şekilde destek. Yani o yapamıyor. Senin ne istiyorsan yapmanı istiyorum.
Hı.
O modda yüzden.
Çünkü Cansu da böyle istiyor belli ki. Ama nasıl çözmüşsün, konuşuyorsun, harfleri seçiyorsun.
Evet evet tabii canım, 13 senedir öyle.
Aferin ya.
Hemen böyle az çok tahmin edebiliyoruz ilk harften artık ne gelebileceğini. Çünkü belli hep yani söyleyeceği şeyler.
Sen bir katıldın, sonra bir de All Star'a katıldın.
Evet, 2024'te gittiğinde.
Nasıl geçti Survivor?
2021 çok zordu, ilk senemdi çünkü.
Hı.
Yani özlem ayrı bir dert. Yarışmak, kaos ayrı bir dert. İnsanlarla uğraşmak ayrı bir dert. Ama mücadeleci olan her şeyi çok seviyorum açıkçası. Ben biraz hırslıyım.
Seviyorsun sen.
Evet, hırslıyım.
Savaşçı bir ruhun var belli.
Kesinlikle hırslıyım ve bir şey istiyorsam gerçekten yapana kadar koşarım onun için. 2021'de güzel bir derece yapmıştım. 4. olmuştum.
Hı.
Benim için çok güzel ve gurur vericiydi.
Senin olduğun zaman kimler vardı? Hatırladıkların.
İsmail Balaban vardı.
İsmail gördüm.
Ondan sonra çok da hatırlayamıyorum ki 2020 çok eski. Batuhan Karacakayalar vardı.
Hı hı hı.
Sonra 2024'te All Star oldu. Tabii o kadro daha büyük bir kadroydu. En iyilerin yarıştı.
Zor mu?
Çok.
Çok değil mi?
Yani çok zor.
Ay, aç kaldım öldüm burada Seda abla diyor musun?
Evet, gerçekten öyle.
Perişan oldum Seda abla diyor musun?
Aynen öyle diyor. Kokuyorum Seda abla falan.
Değil mi? Kız denizin önündesiniz, ne kokacaksınız?
Çok kötü. Ya evet ama tuzlu su da kalınca o da koku yapıyor ekstra. Çünkü herhangi bir temizleme maddesi de olmadığı için.
Deniz suyu için ne diyorlar biliyor musunuz? Hani biz böyle denizden çıkıp hemen koşup duş alıyoruz ya, almayın diyorlar. Biraz vücudunuzda kalsın, teniniz o tuzu emsin.
Kalsın. Evet. Ama o kadar güzel böyle bronzlaşıyorsun ki orada.
Değil mi?
Tam böyle gerçekten o deniz suyuyla çok güzel oluyor o ten.
Peki ama nasıl oluyor? Ben hep şeyi merak ediyorum Aleyna. Biraz seni şu ortamdan çıkarayım.
Hı hı.
Daha doğrusu ikimiz de çıkalım. Hep şeyi merak ediyorum. Diyorum ki bu kızlar buraya gitmeden önce bir vücutlarını hazırlıyorlar mı yanma açısından? Hani gidip de birden kavrulmuyor musunuz orada?
Ya şöyle güneş kremi zaten kullanıyoruz.
Nasıl oluyor? Hı.
Çünkü diğer türlü çok sıkıntı yani. Bir anda kaç derecelik sıcağa giriyoruz.
Tabii canım.
Bir de kışın gidiyoruz, Aralık'ta, Ocak'taydı. Onu tabii uyguluyoruz yani illa. O biraz koruyucu oluyor ama ister istemez bir ay sonra zaten ten iyice kızarmaya, adapte olmaya başlıyor yani.
En fenası açlık diyorsun.
Açlık.
Ben şeyden de korkuyorum mesela, börtü böcükten bilmem neden.
Ben hiç korkmuyorum onlardan ya.
Orada nasıl yatıyordunuz? Bazen görüyoruz.
Benim bir tane yengeç hanım var hatta. Uyurken sürekli bir kaşınmam oldu gece.
Anlatsana.
Bir kız arkadaşımla da birlikte uyuyorduk hani yan yana. Ya şey diyorum hani herhalde kaşıntı tuttu falan. Bir iki böyle bir ayağıma attım, takır tukur bir şeyler geldi. Tam yengeç sezonuymuş o süreçte.
Ay tam.
Yani yatağı bir kaldırdım, 6 tane yengeç pusuda bekliyorlar battaniyenin içinde. Zaten karanlıkta çok bir şey göremedim, basınca anladım. Sonra takır tukur takır tukur tukur kaçmaya başladılar. Orada gece çok ürkmüştüm açıkçası.